Merhabalar arkadaşlar, maç gündemine hoş geldiniz. Süper Lig'de 22. haftanın en önemli maçı Vodafone Park'ta oynanacak. 9 maçtan 8 galibiyet çıkaran Sergen Yalçın yönetimindeki Beşiktaş, 5 maçtır kaybetmeyen Abdullah Avcı yönetimindeki Trabzon'u konuk ediyor. Kara Kartal çıkışını Karadeniz ekibi karşısında sürdürüp liderliğini korumanın peşinde. Süper Kupayı müzesine götürerek moral bulan Fırtına ise İstanbul'da galibiyet kovalayacak. Siyah beyazlarda Vida, Mensah ve Ghezzal karşılaşma öncesinde sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Üçer sarı kartı bulunan bu 3 futbolcu Trabzon maçında kart görmeleri durumunda Antalyaspor maçında cezalı duruma düşecek. Siyah beyazlar Trabzon karşılaşması öncesinde sadece bir futbolcusundan yoksun. Siyah beyazlarda yeni iyileşen ve 3 maç sonra oyuna giren Gökhan Töre talihsizlik yaşayarak yeniden sakatlandı. İkinci devrenin başlamasıyla değişen kurallara göre yabancı sınırı 16'ya çıkartılmış ve maç kadrosuna 14 futbolcunun yazılmasının önü açılmıştı. Değişen bu kural sayesinde ilk devre kontratı dondurulan Boyd yeniden A takım kadrosuna alındı. Amerikalı futbolcunun büyük ihtimalle Trabzon maçının kadrosuna alınması bekleniyor. Trabzonspor'da sakatlıkları devam eden Abdülkadir Ömür ve Trondsen, kırmızı kart cezalısı Kamil Ahmet zorlu deplasmanda forma giyemiyor. Beşiktaş ile Trabzonspor 132. kez karşı karşıya gelecek. Trabzonspor'un 2-0 galibiyetiyle 1973'te başlayan 47 yıllık rekabette geride kalan 131 resmi karşılaşmanın 54'ünü Beşiktaş, 45'ini Bordo Mavili ekip kazandı. 32 maç ise beraberlikle sonuçlandı. Beşiktaş Süper Lig'de rakibiyle yaptığı son 18 maçta sadece 3 kez mağlup oldu. İki takım arasındaki son 18 randevuda siyah beyazlar 8, Bordo Mavililer 3 galibiyet aldı. 7 müsabaka beraberlikle sonuçlandı. İki takım arasında bu sezon ligin ilk yarısında oynanan maçı Beşiktaş deplasmanda 3-1 kazanmıştı. Beşiktaş İstanbul'da yaptığı maçlarda rakibine karşı büyük üstünlük kurdu. İki takım İstanbul'da resmi ve özel olmak üzere 64 kez karşı karşıya geldi. Siyah beyazlar 32, Bordo Mavililer 13 kez sahadan galip ayrıldı. 19 maçta eşitlik bozulmadı. Evet arkadaşlar, 31 Ocak Pazar günü Vodafone Park'ta oynanacak mücadele saat 19'da başlıyor. Karşılaşmayı hakem Halil Umut Meler yönetiyor. Beşiktaş zorlu Trabzonspor maçı öncesinde sadece Gökhan Töre'den yoksun olarak sahaya çıkıyor. Siyah beyazlar Trabzonspor'un yükselişine karşın kendi evindeki yenilmezlik serisini korumak istiyor. Beşiktaş'ın bu maçı en az bir farklı almasını bekliyoruz. Sürpriz olarak ise beraberlik çıkabilir. Maç gündeminin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.